Selam arkadaşlar. Bugün özel bir Pro'la karşınıza çıktım. Elimde LEONEL bir tane Pro var. Aslında bu şirket arkadaşlar Dominik Cumhuriyeti'ne ait olan bir marka. Ama bunun bir özelliği var. Bu premium versiyonu. Ama tamamen de Nikaragua'dan tamamen yani dış yaprakları ve iç yaprakları tamamen Nikaragua. Şimdi şöyle göstermek gerekirse açmam lazım. Özelliğini de göstereceğim ve nereden yapıldığını da yani olan bir ibare var. Yani nerede yapıldığına dair. Arkadaşlar ilk önce tipini şöyle bir göstermek isterim. Fazla yakına getiremiyorum. Benim kamera odaklayamıyor. Yani şöyle getirsem, evet. Yazılar okunuyor mu bilmiyorum ama buradan okunur diye düşünüyorum. Yaklaştırırsınız. Şurasını böyle domuz kuyruğu dediğimiz şeyden bırakılmış. Domuz kuyruğu bırakılmış. Genelde premium prolarda bulunuyor. Yandan yani yan görünüşten tabii ki böyle görünüyor. Şöyle arada bir televizyona bakmak zorunda kalıyorum. Çünkü bugün webcam'den çekiyorum. Burası da şöyle göstereyim. Burası da önü kapatılmış. Şurası da böyle yani kocaman şey almışlar. Tütünün yaprağını böyle buraya güzelce kapatmışlar. Bunun yanması da arkadaşlar birazcık da ustalık isteyen bir şey. Ama yandı bu da çok güzel yanıyor. Yani çok kontrollü bir şekilde yaktığınız vakit ilk başta yanıyor. Bunun özelliği arkadaşlar birincisi tamamen Nikaragua'da olması. Zaten burada hepsinin üstündeki ibarelerde yazıyor. Mesela şurada Nikaragua şurada yazıyor. Ondan sonra hani güçlü olması, yani ne hangi güçte olduğu, yani Pro'nun çok sert mi yoksa yumuşak mı yoksa hafif sertlikte olduğunu gösteren bir ibare de var. Burada da bir medium karşımıza çıkıyor. Strange yani güçlük işte bizim Türkçe'de ve quality guaranteed, yani burada öyle yazıyor. Yani karşılığı da o bunun kalitesinin çıkış kalite kontrolden çıktığına gösteren bir ibare. Bu her pro'da yoktur. Sadece premiumlarda var. Burada da imzası var, görüyorsunuz. Bu LEONEL, ben arkadaşlar doğru telaffuz ediyor muyum bilemiyorum çünkü bu biraz dilime yatmıyor.
LEONEL WHITE Premium Cigar diye geçiyor. Buradan okunuyor mu bilmiyorum. Şöyle. Bu benim şimdiye kadar bundan bende bir kutu var. Yani bir kutu var bundan. Ben 5 tanesini içmiştim. Gerçekten de yazdıkları gibi 5 yani 5 10 üzerinden 5 veririm güç yani sertlik açısından. Çok hafif de değil yani ortanca ve kalite açısından öyle bir güzel yapmışlar. Tamamen ha arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Tamamen el yapımı yani tamamen elde yapılmış. Hiç makineden geçmemiş. Ve dış yaprağını böyle göstereyim, böyle kahverengi gözüküyormuş gibi gelebilir size ama orta kahvede yani bir Küba esintisi de yok değil yani dış yaprağında. Zaten biliyorsunuz, bilenler bilir. Tamamen yani Republik, Dominikan Republik'tekiler de köklerini tamamen Küba'ya bağlıdır yani tohumları. Ama nispeten tabii ki Küba gibi de değil. Onun için arkadaşlar bantını, yüzük bantını uzun tutmuşlar. Kalınlık arkadaşlar 2 santim. Yani yüzük dediğimiz şey. Yüzük kalınlığı. Ve şuradan uzunluğu da arkadaşlar yaklaşık 13 santim. Dediğim gibi çok güzel kaliteli sarmışlar. Belli ama hiç damar, ince damarlar bir tane görebiliyorsun. O da o kadar güzel bir yapraktan seçilmiş ki sanki yani kötü yaprakları atmışlar sanki, genelde atmıyorlar. Yani güzel bir yaprak, hiçbir damar yok dışarıda. Şöyle ellediğimizde şöyle elliyorum. Ya, hiçbir yerinde boşluk yok. Şurasında bir boşluk değildir bu da. Sarımda bir şey oluyor arkadaşlar. Sarım yaparken şimdi bunu yuvarlayarak sardıkları için aralarında şöyle anlatabilirim herhalde. Ya sararken bir yerinden başlıyorsunuz ya yaprağın ve sonunu getirdiğinizde orada bir boşluk kalıyor. O oranın boşluğu aslında. Bu aslında şu nedene de yol açıyor bazen. Yamuk yanma, yani böyle birden böyle şöyle yanabiliyor eğer puro içicileri varsa. Mesela vuuu diye yanıyor buraları ama buraları aynı kalıyor. Bu ona neden oluyor. Ama bazen de bunu güzel halletmiş olabiliyor saran kişi. Genelde bu Premium Pro'larda denk gelmeyecek bir şey. Yani denk gelmemesi gereken bir şey.
Yaprağı çok güzel çalışılmış. Ben tabii ki daha iyi çalışılmış, yani premium prolarda daha iyi çalışılmış olanları da görmüştüm. Bantı arkadaşlar, yani dediğimiz şey bu tamamen kağıttan yapılmış. Kaliteli bir kağıttan. Bazen şöyle premium prolarda daha farklı şeyler de kullanıyorlar. Üstünü okuyorum daha doğrusu. Modeli işte dediğim gibi white, yani beyaz dediğimiz. White demelerinden kastı şu arkadaşlar. Şu bantına white diyorlar. Leonel'in White Pro'su böyleydi. İşte tamamen Nikaragua özel bir Pro. Tamamen güzel çalışılmış dediğim gibi. Bu Pro'yu arkadaşlar yaklaşık şu an para birimi ne kadar diye soracak olursanız bunun fiyatı arttı arkadaşlar. Şimdi ne desem yalan olacak. Fiyat o yüzden vermek istemiyorum bunun için. Fiyatı artmasının nedeni genelde her periyodik olarak her senede bir yani ya da her iki senede bir proların değerleri artar ama 10 kuruş veyahut da 20 kuruş işte artar ama bu özel olduğu için bunun fiyatı epey arttı. O yüzden yeni bir fiyat veremeyeceğim bunun için. Daha önceki fiyatını vermek gerekirse daha önceki fiyatı 13 euro 75 kuruştu. Şimdi daha farklı fiyatlara satılıyor. Bunun da bunun şeyini söyleyeyim. Bu da normaldir ama bunun da nedeni tamamen periyodik olarak her sene her iki senede bir fiyatı artmasından kaynaklıdır. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kısa bilgiyi de vermek istedim bu pro için. Lütfen eğer pro severler için sesleniyorum daha doğrusu. Benim kanalıma destek verirseniz memnun olurum. Çünkü devam etmek istiyorum artık. Yani daha doğrusu elimdeki prolar ya da gelecekteki proları sizlerle paylaşmak istiyorum. Beni aynı zamanda Instagram'da da takip edebilirsiniz. Buradan vereyim. Altıda yazarım. Best alt tire of alt tire İngilizce cigars yazarsanız beni Instagram'dan takip edebilirsiniz de. Orada sadece pro paylaşımlarım var.
Oradan da takip ederseniz memnun olurum. YouTube'dan da bana destek verirseniz bu kanalı daha da ilerletmek istiyorum. Eğer yeterince ilerlersem gene tahminimce ulaşmak istediğim hedefe eğer ulaşırsam tek kişi olmayacağım bu kanalda. Bir pro kulübü de kurmayı düşünüyorum açıkçası. Ve lounge, yani daha doğrusu pro kulübünü kurduktan sonra tabii ki lounge da lazım olacak. Lounge kurulduğu zaman da çoklu farklı şekilde şeylerde, yani pro şey çeşitlerde göstertebilir olacağım. Arkadaşlar desteklerinizi gerçekten bekliyorum. Sadece sizin beğeninizi ve paylaşımlarınızı istiyorum. Ve abone olmanızı da istiyorum. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Hepiniz hoşça kalın.